Sevgili dostlar, hepinize selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Story Mode'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki bölümü yayınladık arkadaşlar. Bugün üçüncü bölümüyle serimize güzelce devam etmekteyiz. İlk bölümü normal başlangıç bölümü olarak attım. İkinci bölümü ise ses kaydetmeyi unuttuğum için arkadaşlar Funny Moments tarzı yapıp sizinle paylaştım. O da on dakikalık bir video oldu neredeyse. Umarım beğenirsiniz. Serimizi inceden üçüncü bölüme devam ediyoruz. Michael şu anda Jimmy ile ufak bir tartışma içerisinde. Televizyonu parçaladı. Her sinirli baba gibi. Gerçi bu devirin ekonomik durumlarına bakılırsa Michael biraz gerçekten sinir e, bozukluğu olan birisi. Jimmy'den hani şey yapıyor. Sürekli orada oturuyorsun diyor. Sürekli oyun oynuyorsun diyor. Hiçbir şey yapmıyorsun diyor. Vasıfsız itin tekisin diyor kısaca. Jimmy de diyor ki yani bunun benim televizyonumu parçalamanla ne alakası var diyor. Niye böyle bir şey yaptın diyor. Michael da pişman oldu, özür diliyor. Sadece birlikte bir şeyler yapmak istiyorum ama sen yeltenmiyorsun bu duruma diyor. Bir tarafta sinir hastası bir baba, diğer tarafta da şişko obez bir birey var. Oğlum baban seninle bir şey yapmak istiyor. Sen niye yapmak istemiyorsun? Evet, şu anda Jimmy ile beraber bisiklet sürmeye gidiyoruz sahile. Aslında olayın sadece bisiklet sürmek olmadığını bu olaydan sonra anlayacağız. Şuradan yavaşça kıvrılalım. Sahile doğru yola koyulalım. Eski konuları açıyor Michael. Daha doğrusu Jimmy. Bu sadece bir anlaşmaydı diyor. Ben o gemiyi, o tekneyi satacaktım diyor. Ama bilinmedik bir hata oldu. Bunun için bana hala kızgın olduğunu biliyorum diyor. Michael'ı daha da deşmeye çalışıyor aslında burada Jimmy. Evet, şu anda sahile geldik. Park edeceğiz.
There's a difference between witty banter arising from a sense of competition.
O da çok fena çarptı. Sıkıntı yok. Geldik. Oğlum sen de beni iyice katil belledin ha. Rica ediyorum diyor. Bisiklet kiralayan herifi vurma. Şu bisikleti aldım abi. Konuşma, konuşma, devam et. Hop. Pardon. Aslında bilerek çarptım. Hop. Yakalayamadım. Çekilin, çekilin. Bisiklet süren yaşlı bir dayı geliyor. Çekil oğlum, çekil, çekil. Yaşlı biri olsam da hala zindeyim. Şunların üstüne zıplayayım mı? <laughs> Korkun biraz. Usul usul akalım. Bu arada Jimmy burada çok haklı arkadaşlar. Yani çok haklı dediğim aslında botu çaldırması vesaire Jimmy'nin hatasıydı. Ama bu durumun çok fazla uzatılmaması gerekmekteydi. Çünkü Michael neticede zengin bir insan. Şöyle şuradan bir ön kaldırıp gidebilir miyiz? Anan. <laughs> Nasıl düştüm oğlum öyle? Al bisikleti, al al al. Jimmy gelecek. Peşimizde mi acaba? Yavaş yavaş geliyor. Geldin mi Jimmy? Televizyon izlemekten, oynamaktan daha eğlenceliymiş değil mi? Evet, kesinlikle. Eğlendik değil mi? Diyor. Seni geçseydim aslında hiç eğlenceli olmazdı biliyor musun? Diyor Tracy'ye hiç böyle davranmıyorsun diyor. Diyor çünkü Tracy benim benim yatımı çaldırmadı diyor. Çünkü artı on sekiz film yıldızlarıyla düzüşmek peşindeydi diyor. Aslında her şey orada baş veriyor diye tekneyi gösteriyor. Yatı. Jimmy de çok şerefsiz ha. Beni buraya bu yüzden getirdin değil mi? Sen sıçtın diyor. Kes sesini. Kes sesini. Senin de belanı seveceğim, bekle sen. Yavşağa bak ya. Bunlar nasıl bir suç örgütü ben anlamadım. Bir tarafta e, artı on sekiz film yıldızlarıyla film yapmak isteyen, Onlarla yatıp kalkmak isteyen bir kız. Bir tarafta babasının yatını çaldıran şerefsiz bir ergen. Bir tarafta tenis koçuyla düzüşen kaltak bir eş. Gerçekten böyle ha. Amerikalı ailelerin geneli mi böyle olur ben anlamadım ama çok ilginç bir durum. Nefesimiz yetmedi galiba oraya çıkmaya. Bak bak karıya bak. Masanın üzerine dans ediyor.
Dad, you're embarrassing me to my friends.
Seni götürmeye geldim. Beni utandırıyorsun. Buradaki film yıldızlarıyla ne halt ettiğini sanıyorsun diyor.
Rented our house to them last summer.
Bu adamlar çok ciddi diyor. Ben de çok ciddiyim diyor. Şerefsizlere bak lan. Bir de peşimize düşüyorlar ha. Bu arada görevin esası aslında burada Tracy'ye kötü örnek olmamak için adamları vurmamamız. O yüzden vurmayacağız. Gerçekten bu durumun bile story modda büyük etkileri var arkadaşlar. Biz de düzenli bir oyuncu olduğumuz için bunları pek fazla dinlendirmeyeceğiz. Diyor ki annen gerçekten bunu yaptı mı diyor. Diyor orada neler dönüyor diyor. Uyuşturucu satıcılarıyla görüşme mi yapıyorsun sen diyor. Hadi ama baba burası Los Santos diye çeviriyor. Demek ki Los Santos'ta her türlü pislik dönüyor. Şuradan çıkalım. Allah Allah. Oğlum bunlara iyilik yaramıyor ha. Hayatımı mahvettin diyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim de dua et. Şerefsiz karıya bak ya. Biz onun hayatını kurtarıyoruz. Gelmiş bize artistlik yapıyor. Bu nasıl bir iş? Hoppala polis. Polis niye geldi oğlum? Şimdi Lester'ın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne görev verecek bize. Şuradan uçalım. Allah. Hop. Tamam. Ölmedik. Abi yavaş. O Porsche niye yolun ortasında duruyordu abi? Dur dur. Oğlum öyle dönülür mü? Geri zekalı. Vallahi manyak gibi sürüyorlar arabayı ya. Lester bize ne görev verecek? Garment Factory. Bu arada Garment Factory'yi biz normalde G T A Online'da alabiliyoruz arkadaşlar. Bu da G T A beş Online'ın yeni gelen içeriklerinden bir tanesi. Yakın zaman içerisinde o fabrikaya doldurmuş olduğum arabalarla birlikte size bir garaj turu yapacağım online'da. Umarım güzel, eğlenceli içerik olur. Geldik. Aa bir saniye lan. Biz takım elbise giymeyi unuttuk. Normalde takım elbise gerekiyor şeye. Sağdan kıvrılmamız gerekecek. Eve gitmeyeceğim. Direkt konuma gidip, e, konum dediğim giyim mağazasına gidip bir tane tak çok fena çarptık. Bir tane takım elbise alacağız. Klasik. Ondan sonrasında tekrardan göreve dönüş yapacağız. Abi bu araba niye bu kadar kayıyor? Polisler geliyor peşimden. Abicim dur ya. Biz bu polislerden kurtulmamız gerek ilk önce. Araba sağa çekiyor niyeyse. Şöyle soldan yardıralım baba. Sağ taraftan çıkalım. Polisler de zaten gitmiş. Hop yanlış atladık ama sıkıntı yok. Fena çarptık. Kes lan sesini. Şuradan sağ taraftan çıkalım. Çekilin çekilin. Şuradan sağa döneceğiz. Nerede? Ön taraftadır. Şuraya park edelim. Tamamdır. Gidip kıyafetimizi alalım.
How are you?
Tamamdır arkadaşlar. Geldik Lester'la görüşmeye. Ne oluyor? Bazı şeyleri gizli halletmemiz gerektiğini söylüyor.
They say it cannot be hit.
Şu anda soygun için plan yapacağız.
Hasn't been yet.
Diyor sence bir bankayı mı soymak daha güvenli yoksa bir kuyumcuyu mu diyor.
Well, there's usually I gotta make Gem is then.
Kuyumcuyu soymak daha e, gözden uzak diyor.
Let's go to vend yourselves an engagement ring, guys.
Ekibe ihtiyacımız olacak diyor. Yaşlı adamlarla işimiz yok diyor.
Well, those Irish crazies just disappeared.
Bize genç adamlar lazım falan filan diyor.
That group in the South, they all went down. It was, uh, an Eastern European.
Özet geçiyorum arkadaşlar. Hepsini tercüme etmiyorum bu arada. Evet. Birçok kişiyle bağlantım olduğunu söyledi Lester. Şimdi Mücef-, mücevherat dükkanına gideceğiz.
Buddies, they uh, know you're back in business? Okay, let's get this done.
Evet arkadaşlar, şu anda mücevherat dükkanına gidiyoruz. Alarm ve kameraların fotoğraflarını çekeceğiz. Tamam Lester, ben söyledim zaten bunları. Alarmın ve kameraların fotoğraflarını çekeceğiz arkadaşlar.
Well, one of them.
Hayatımdaki kadına güzel bir hediye almak istiyorum.
Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste?
Bana ondan bahsedin. Neleri sever diyor.
Cheap, thank God. This ain't my wife we're talking about.
Ucuz şeyler. Allah'tan. Çok fazla para harcamak istemiyorum.
Ten grand?
Start at eight.
Sizce güzel görünen neler var diyor.
Our
All right.
Pekala. Çok temizdirler diyor.
eighteen karat gold, nine fifty platinum.
Falan filan. Bunlar zaten konuşulanlar.
Nothing but the best.
Kameraların fotoğraflarını çekeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler var. Şuradan çekelim. Şurayı da çekelim. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Geliyorum geliyorum. Pekala. Şimdi çatıya çıkacağız. Çatıda havalandırmanın fotoğrafını çekeceğiz. Ama dediğim gibi biz çatapat dalacağımız için oraya şu anda bu yaptığımız kısım biraz daha gereksiz bir kısım olacak.
So you keep up with the old crew?
Disappear is on the northwest side.
Şuradan çıkalım. Havalandırmanın fotoğrafını çekeceğiz direkt arkadaşlar. Şöyle şuradan. Tamamdır. Fotoğrafı da çektik arkadaşlar. Şimdi aşağıya gideceğiz. Lester'ın arabasına ve görev yerine doğru ilerleyeceğiz.
Here, take your glasses back.
Gözlüklerini al babacığım.
Let's go back to the garment factory. I called ahead and told him to start setting up the formation.
Tamamdır. Geri dönüyoruz arkadaşlar.
Maybe we could cut him in.
I don't work with amateurs.
Tamamdır. Görevi de burada bitiriyoruz babalar. Umarım serimizden memnun kalıyorsunuzdur. Videomuzu beğenirseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şuradaki arabama bineyim.
Hey, what's up?
Hey, man, it's me, Michael.
Franklin'i aradık bu arada.
What's going on?
Listen, you can put together your own deals, your own jobs.
Franklin'e şunu söyledik. Bizimle beraber yani risk büyük ama kazanç da büyük.
So, there's still some preparation I gotta do, but sit tight for a while.
Eğer katılırsan diyor.
My buddy Lester will get in touch with the details.
Franklin de diyor ki yani repo işinden sonra böyle bir şey yapmak riskli olsa da varım diyor. Çünkü gerçekten paraya ihtiyacım var diyor. Franklin de bu şekilde görevi almış oluyoruz. Umarım bu bölümümüzden memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Yine on on beş dakikalık kesitler halinde sizi sıkmayacak şekilde videoyu editleyerek yüklemeye çalışacağım. Serimizden memnun kalırsanız dediğim gibi like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.